Orada telefon vardı gitti. Allah telefon gitti lan. Telefon gitti. Orada şimdi ama. Bırak bak.
Ne diyordun sen az önce?
Bir şey demedim bir şey.
Ne diyordun?
Ne dedi sana az önce?
Çağır lan Ali'ye şuradan, Ali itlerine sahip çıktı.
Abi.
Çağır çağır.
Hayır yok.
Yok, Ali'ye çağır. Ali'ye çağır.
Yok bırak. Kim orayı?
<laughs> Vallahi. Ali sana dedi Ali.
Ben demedim.
Ali vallahi sana dedi. Kim o it diyor.
Ben demedim.
Serkan abi bırak çocuğu, valla sikeceksin çocuğu.
Adam
Pencereden gelip sen kime artistlik yapıyorsun?
Kimseye yapmadım.
Hı?
O şaka etti bir artistlik yapmadı.
Kolum kırık kolum.
Şimdi taşağından tut anasını.
Ay tamam birini bırak. Evet.
Taşak gitti Yusuf.
Bir şey dedim bir şey. Daha bir şey var. Bir şey var.
Öyle diye diye beni kandırıyor.
Yemedim ya.
Şu tarafta.
Ha bir anda bırak bir anda bırak. İkisini olmuyor ha. Bırakır mısın? Bırakır mısın? Abi bırakır mısın?
Versin bana.
Tamam gel barışalım. Gel barışalım. Barışalım bak daha sürüyor. Barışalım. Gel barışalım. Atma nerede?
Nerede orada?
Atma nerede? Bırakır mısın? Abi bir şey yapmayacağım. Bak gideceğim. Ak.
Mehmet emmi çağır ben.
Serkan abi bırak çocuğu yeter.
Mehmet bıraksın mı?
Bıraktıysa bırakırım.
Bıraktım bırak. Bırak. Ben gelemeyeceğim. Babam olacak.
Dayağını yedi gitti.
Ha şimdi buradan geri gelecek. Duramıyor. Ha şimdi.
Serkan abi el salla buraya.
Gelecek şimdi.